Merhaba arkadaşlar, ben LPS Miniş ailesinden Armağan
Ben de Sevimli. Aslında isimlerimiz Azra.
ve Doğa.
Biz iki kuzeniz ve birbirimizi evlerimiz bayağı uzak. O yüzden bazen video çekemeyebiliriz. Veya tek tek çekeriz. Bir o çeker, bir ben çekerim. O yüzden şimdiden kusurumuza bakmayın.
Evet, bir de bu bizim ilk videomuz olduğu için hatalarımız olabilir. Bunun için de çok özür dileriz.
Ve videoya kedim karışabilir. O yüzden şimdiden gerçekten özür diliyorum.
Evet, çünkü yanımızda böyle bir şey var.
Tamam, Armağan senden başlayalım.
Evet, ilk önce minişlerimizi tanıtacağız. Armağan, ornitorenk,
Sevimli kedi miniş.
Pembiş, tavşan miniş.
Işıklı peri miniş. Altındaki düğmelerle ışığı seçiliyor.
Sonra Mary, köpek miniş.
Zoe Trent. Bunu herkes tanıyor. Köpek miniş.
Sonra cinsi belli değil. İsmi Bisküvi. Yani cinsini bilen olursa alta yazabilirler.
Şekercik abla. Bu kedi miniş.
Tıkır, bu hamster miniş.